Arkana Kamelya'ya hoş geldin. Beni dünyanıza kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve o güzel yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Ve açılımlara geçiyoruz. Sevgilerimle şifalar olsun. Merhaba Kova, yükselen Kova, Ay burcu Kova olanlar. Hoş geldiniz. Önümüzde bir yeni ay var. on yedi Temmuz'da Yengeç'te gerçekleşecek. Size neler getirecek? Siz neler yaşayacaksınız bu yeni ayda? Onun üzerine bir açılım yapalım. Bakalım yeni ay hangi kapıları açacak sizin için? Evet. Öncelikle bazı kovalara eğitim alanı ile ilgili kapılar açacak. Bazı kovalara maddi destekle ilgili kapılar açılacak. Özellikle ailesinde öğretmen geçmişli olanlar varsa ya da akrabalarında ya da çevresinde bunların pozitif etkileriyle birlikte çok güzel destekler alacaksınız bu yeni ayda. Yeni bir eğitime başlamayı düşünenleriniz varsa içinizde ya da ailenizde, çocuğunuzda yeni bir eğitime başlayacak kişi varsa onun için çok olumlu bir zaman olacak bu yeni ay. Ve evet, bu konu devam ederken hayatınıza maddi yönden bir destek geleceğini söylemiştim. Bu destek tamamlandı. Hayatınıza aldığınız destekle birlikte yeni, yepyeni bir yola yeni aydan sonra adım atacaksınız. Evet, şartlar kolay değil, zor ama siz bunların üstesinden geleceksiniz. Ekonomik olarak biraz zorlanmalar yaşasanız da parayı nasıl idare edeceğinizi bildiğinizden dolayı bu zor şartların üstesinden de geleceksiniz. Aşk kapınızı çalacak. Kalbiniz boş ise hayatınıza biri girmek isteyecek. Eğer kalbiniz dolu ise onunla aşkınız perçinleşecek. Ayrıca on yedisinden sonraki yirmi bir Temmuz civarında önemli evraklara imza atılabilir bir dönem görüyorum. Anlaşmalar yapılabilir. Bu arada e, sizin bir konuda uzlaşamadığınız bir kişiyle aranızı İkizler Burcu bir kişinin yapacağını, aranızdaki uzlaşmayı sağlayacağını görüyorum. Ya da İkizler Burcu bir kişinin vasıtasıyla hayatınızda bir nokta çözüme ulaşacak.
Egoların saldırısı altında kalacaksınız bu yeni ayda. Kıskananlar var, hasetlenenler var, yerinizde olmak isteyenler var, hayatınızı yönetmek isteyenler var. İşte bunlarla birlikte aslında tam da egoların saldırısı, manevi aslında saldırıya uğrayacağınızı söyleyebilirim. Evet, bir öfke enerjisiyle karşı karşıyasınız ama karşınızdaki kişinin iç yüzünü tam anlamıyla aslında bilmiyorsunuz. Aslında yaşadığınız aşk bile kıskanılıyor. Dönemsel olarak bunları zaten hissetmişsinizdir kendi hayatınızda. Bu arada videoda açılımlarda kendine uymayanları düşünenler varsa yükselenlerini ya da ay burçlarına göre benim diğer videolarımı da seyredebilirler. Bir yola çıkacaksınız, artık geçmişinizle olan bağınızı tamamen koparacaksınız. Bu yeni aydan sonra ileriki hayatınıza odaklanacaksınız. Ve bu ileriki hayatınızda aslında beklemekte olduğunuz haberin de yola çıktığı görünüyor. Yine gideceğiniz yerde hayallerinizle var olacağınızı, istek ve enerjiyle dopdolu olacağınızı görüyorum. Bu arada parasal konularla ilgili ileriki planlarınızı nasıl yapmak gerek, nasıl planlamak gerek, bu konu üzerinde iyi çalışmak gerek dediğinizi duyuyorum. Evet, yeni ay size bir fırsat sunacak. Elinizde bir miktar para var, birikim var. Eğer yok diyorsanız bile Cenab-ı Allah onu var eder. Elinizdeki varlıkla birlikte onu hayatınızı dopdolu yaşamak adına aslında kullanacaksınız. Dediğim gibi yeni bir yola çıkıyorsunuz. Bu yeni hayat deneyimi aslında biraz da sizin yeteneklerinize bağlı kalmış oluyor. Yani uzman olduğunuz konu, eğitim aldığınız konu her neyse onun üzerinden yine başka deneyimler yaşayacağınızı görüyorum bu yeni aydan sonra açılan kapıyla. Sağlık durumunuzla ilgili olarak bir check-up'tan geçme durumu yeni aydan sonra hasıl olabilir hayatınızda. Bir de beklenmeyen tavır ve davranışlara maruz kalacağınızı görüyorum. Yani haksızlığa uğrama ihtimaliniz var. Bir anda çok güvendiğiniz bir kişi aslında güvenmemeniz gerektiğini gösteren tavır ve davranışlar içerisinde bulunabilir. Ve siz de bu talihsizlik içerisinde modunuz düşebilir. Ayrıca bazılarınızın dediğim gibi sağlık problemleri var. Kemiklere dayalı problemler yaşıyor olabilirsiniz. Diş, kemik, sırt, boyun, bunlarla ilgilenmenizi ve doktor kontrolünden geçmenizi tavsiye ediyorum. Fakat yepyeni ve hiç bilmediğiniz bir alanda, aslında bilginizin olmadığı bir alanda yola çıkmanız, özellikle karşınıza çıkabilecek olan durumlarla başa çıkabilmek için bu açılım size yolu gösteriyor. Yani diyor ki talihsizlikler karşına çıkabilir. Bu yüzden sen bunu gördün, önlemini al. Çalışma hayatındaki kişilerin şu an çalıştıkları düzenden ayrılacağını, başka bir düzene geçeceğini görüyorum. Zaten şu an içinde bulunmuş olduğunuz durumlar içerisinde evet paranızı kazanmaya devam ediyorsunuz. Zam alabilirsiniz, terfi alabilirsiniz, kazanç elde edebilirsiniz. İşte bundan sonra da bazı fikirlerinizden ve düzensiz durumlardan vazgeçiş yaşayacaksınız. Başka bir düzene geçeceksiniz. Artık yanınızda paranız olduğu için kısa bir mola vereceksiniz. Bir tatile çıkacağınızı, dinlenme safhasına geçeceğinizi görüyorum. Yorucu bir tempo olmuş hayatınızda ve siz yorgunsunuz kovalar. Son olarak kısa süreli heyecanlar var yeni ayda. Sizi coşkuyla duygularınızı kabartacak. Parasal yönden coşku yaşarken aşk yönünden coşku yaşayacaksınız. Destekler alacaksınız. Kısa süreli de olsa kalbiniz küt küt çarpacak ama güzel duygularla. Hiç merak etmeyin. Coşkuyla, mutlulukla, şifayla, huzurla, sevgiyle ve mucizelerle dolu bir yeni ay sizi bekliyor. Sevgilerimle şifalar olsun.